Hepinize selamlar dostlar. Az sonra yani saat tam yedi buçukta Facebook falan takip edenler zaten biliyor, önceden yerlerini aldılar. yedi buçukta canlı yayın var. Ee, ne oynayacağız? Prison Architect'le yapacağız açılışı. Yeni bir hapishanemiz var. Fiki Manya. E, efsanevi bir şekilde onun açılışını yapacağız inşallah yayında. Ee, Prison Architect var. Prison Architect'ten sonra bugün Dark Souls mutlaka olacak. Kanser incoming. Evet maalesef. <laughs> Gerçi bayağı eğlenceli geçiyor bizim Dark Souls anlarımız. Ee, Dark Souls olacak. Dark Souls'un dışında ne oynarız bilmiyorum. Paladins'e girebiliriz. Farklı bir şeylere girebiliriz. Rainbow'a girebiliriz bugün. Bakalım. Yayında canımız ne çekerse ne isterse ama temellerden Prison Architect ve Dark Souls mutlaka olacak. Onun dışında ne gelirse şansa gelir. Ee, yedi buçukta başlayacağız. Akşama kadar devam eder. Zaten akşam şu an güzel bir saate kadar devam eder. <laughs> Ne zaman sıkılırsak. Hadi hepinizi bekliyorum. Twitch kanalımda olacağız. yedi buçukta. Hoşçakalın. Bay bay. Gidiyorum. Eşe dosta da haber verin. Herkes toplayın gelin. Hadi gittim.